Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında beşamel soslu patlıcan patates karışık musakka hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. İlk önce bir tencerenin içerisine bolca sıvı yağ koyup tencereyi ocağa alıyorum ve altını açarak yağın iyice ısınmasını sağlıyorum. Yağımız ısınmaya başladıktan sonra üzerine biraz tuz serpiştiriyorum ve önceden yuvarlak dilimler halinde hazırladığım dört adet patatesi yağın içerisinde ara ara ters çevirerek kızartıyorum. Patateslerin hepsini kızarttıktan sonra fazla yağını çekmesi için kağıt havlu serilmiş bir tabağa alıyorum ve aynı şekilde doğrayarak hazırladığım beş adet patlıcanı da kızartıyorum. Kızartma işlemini bitirdikten sonra ocağa alıp altını açtığım bir tavanın içerisine bir kilogram yarım yağlı dana kıyma koyuyorum ve kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Daha sonra kıymanın üzerine beş altı yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip birkaç dakika kavurduktan hemen sonra önceden rondodan geçirerek hazırladığım beş altı adet sivri biber, dört adet kuru soğan, iki diş de sarımsak ekliyorum. Ve tekrardan birkaç dakika daha kavurduktan hemen sonra üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçayla birlikte de kısa bir süre kavurduktan sonra üzerine birer tatlı kaşığı ölçüsünde olacak şekilde tuz, pul biber ve karabiber ilave ediyorum. Tuz ve baharatların miktarını damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyin lütfen. Son olarak üzerine ince kıyılmış bir tutam maydanoz ekliyorum ve tüm malzemeyi iyice karıştırdıktan sonra kıymalı harcı ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Beşamel sos için ocağa alıp altını orta ayarda açtım. Uygun bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağı erimeye başladıktan sonra üzerine bir su bardağı un ilave ediyorum ve kısa bir süre kavuruyorum. Ardından üzerine bir litre süt, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum ve sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç taşım kaynatıyorum ve hazırladığım sosu ocaktan alıyorum. Ve önceden hazırladığım tüm malzemeyi gördüğünüz şekilde tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra yemeğimizi önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırına götürüyorum ve yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda yemeği fırından alarak dilimliyorum. Dilimlerin üzerine önce rendelenmiş kaşar peynir, sonrasında biraz pul biber serpiştiriyorum ve tekrardan fırına götürüyorum. Peynirler eridikten sonra fırından çıkarıyorum ve yemeğimizi maydanoz yapraklarıyla süsleyerek servise hazırlıyorum.
Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra tabağıma bir dilim alarak sizlere musakkanın güzelliğini göstermek istiyorum. Bana göre sofralarınıza yakışacak muazzam bir lezzet oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.